Son dönemde Covid on dokuzun çocuklar üzerindeki olumsuz etkilerine yönelik haberler gündemde. Vaka ve ölüm sayılarının artması, virüs varyantının etkisi, tüm bunlar çocuklar için endişe duyulmasına yol açıyor. Peki şimdiye kadar hastalığı hafif atlattığı söylenilen çocuklar neyle karşı karşıya? Koronavirüs çocukları nasıl etkiliyor? D W Haber Ankara Tıp Fakültesi Çocuk Hastanesi'ndeydi. Çocuklar için Covid on dokuzun yaratabileceği riskleri ve tedavi sürecini yerinde araştırdık.
Burası Ankara Tıp Fakültesi Çocuk Hastanesi. Şimdiye kadar koronavirüs hastalığını hafif atlattığı belirtilen çocukların virüsün mutasyonundan daha fazla etkilendiği yönündeki haberler dikkatleri çocuk servislerine yöneltti. Burada son bir yılda bin altı yüz yetmiş çocuk Covid on dokuz tedavisi gördü. yirmi bir çocuk yoğun bakıma alındı, ikisi kurtarılamadı. Şu anda çocuk Covid servisi çok yoğun değil, yoğun bakım oranı da düşük. Ancak Türkiye genelinde vaka sayıları patladı. Bu nedenle hastanenin önümüzdeki günlerde dolmasından endişe ediliyor.
Covid vakaları arttıktan sonra yoğun bakım ihtiyacı, hastane ve yoğun bakım ihtiyacı iki üç hafta içerisinde oluyor daha çok. Çünkü hastalar tanı alıyor, beş yedi günde daha çok ağırlaşıyorlarsa ağırlaşıyorlar. Ağırlaştıkça da yoğun bakıma yatış süresi daha sonraki günlerde geliyor. Ve yani bunu söylemek için belki bir iki hafta sonra beklemek daha doğru olur diye düşünüyorum.
Ankara Tıp Fakültesi'ne başvuran genel Covid on dokuz vakalarının yüzde elli yedisi İngiliz, yüzde altısı ise Brezilya Güney Afrika mutasyonu. Peki çocukları daha fazla etkileyen mutasyonlu virüsün belirtileri farklı mı? Anne babalar nelere dikkat etmeli?
Aslında belirtilerde bir değişiklik olmadı. Belirtiler hemen hemen aynı diyebilirim ama e, hani bizim gördüğümüz vaka sayılarında da göreceli olarak bir artış var şu anda. Ve eğer bir temas öyküsü varsa tabii ki kesinlikle getirecekler ama onun dışında ateş, öksürük, e, baş ağrısı, burun akıntısı, burun tıkanıklığı, bu salgının başından beri konuştuğumuz semptomlar. Bunlar olduğu zaman e, bir pandeminin içerisinde olduğumuz için E, ve bu bazen de e, ölümcül seyredebileceği için hastaneye başvurmamız gerekiyor.
Doktorlar semptomlarda çok ağırlaşma olmadıkça hastaneye başvurma oranlarının genel olarak düştüğünü söylüyor. Bu durum çocuk hastalar için de geçerli. Oysa hafif de atlatsalar hastalık bir süre sonra çocuklar üzerinde bazı olumsuz sonuçlar gösterebiliyor. Bunların başında da çoklu sistem inflamatuar sendromu yani çeşitli organların virüsten etkilenmesi geliyor.
Çok sayıda organı tutabiliyor. Aklınıza gelen organ, organ sistemleri nelerdir? Örneğin solunum sistemini tutuyor. Akciğerde zatürre yapıyor. Örneğin E, kalp dolaşım sistemini tutuyor. Çocuklarda kalp kası iltihabı yapabiliyor, şok tablosu yapabiliyor ve bu maalesef ölüme neden olabiliyor. Bunun için çok ciddi. Onun dışında sindirim sistemini tutabiliyor çocuklarda. İshal, kusma, karın ağrısı, apandisit gibi tablo yapabiliyor. Kan sistemini tutabiliyor, sinir sistemini tutabiliyor. Yani vücuttaki her sistemi tutabilen bir hastalık maalesef. Bu son derece endişe verici bir durum.
Doktorlar bu nedenle çocukların altı haftaya kadar anne babaları tarafından gözlemlenmesi ve bazı belirtilerin ortaya çıkması durumunda hemen hastaneye başvurulması uyarısında bulunuyor.
En sık görülen bulgular ateş, ateş yükselmesi. Onun dışında e, ciltte döküntüler, gözde kızarma. Onun dışında ishal, kusma, karın ağrısı gibi belirtiler. Halsizlik, yorgunluk. Bunun gibi belirtiler.
Ankara Tıp Fakültesi Çocuk Hastanesi'nde de şimdiye kadar on dokuz çocukta miyokardit denilen kalp kası tutulması ortaya çıktı ve bu çocuklardan bir tanesi vefat etti.